Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin geçici bakım evi, rehabilitasyon merkezi artı hayvan hastanesi'ndeyiz. Önceliğimiz dışarıdaki dostlarımızın sağlıklı bir şekilde yaşamlarını devam ettirmeleridir. yedi yirmi dörtte trafik kazalı, yaralı, hasta, güçten düşmüş sokak hayvanlarına hizmet etmektedir. Bize gelen ihbara en kısa zamanda ambulansımızla arkadaşlarımız ulaşır. Gerekli durumlarda e, veteriner hekimimiz de ambulansla gitmektedir. E, geldiğinde müdahalesi yapılır. İlk kontroller, röntgen, kanla ilgili tahliller gerekli durumlarda yapılır. Ondan sonra müdahaleye alınır. Daha sonra postoperatifte takip edilir. Sağlığına kavuştuğu zaman alındığı yere öncelikli olarak bırakılır. Çalışma sistemimiz bu düzen üzerindedir.
Çalışma tabii çok anlamlı bizim için. Çünkü e, bu e, hayvan diye bahsettiğimiz bu canlılar bizim paydaşlarımız. Şehri beraber kullanıyoruz. Bizim son derece önem verdiğimiz, kendileri belki dertlerini bize ifade edemiyorlar ama biz onların e, seslerinden, davranışlarından, bakışlarından anlıyoruz. Bu bizim için çok anlamlı. Dediğimiz gibi şehrin ortak paydaşları onlar. Onun için onlar bizim canlarımız. Bu bakımdan bu canlara biz de canımızdan can katarak, onlara sevgimizi katarak böyle güzel bir çalışmayı oluşturmuş olduk.